Minişlerin banyo günü. İyi seyirler. Eğer videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Tamam. Bugün benim banyo günüm. Tabii bugün bütün minişlerin banyo günü. Ama olsun. Hemen şöyle banyomu getireyim ortaya. Şunu şöyle. Ah, banyom için hazırım. Ah. Şöyle birazcık minik küvetimin içinde şöyle yatayım. Ah tamam, banyom bitti. Şimdi hemen kendimi nemlendireyim. Pst, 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 pst. Ah, mis gibi oldum valla. Şimdi ne yapsam? Kendimi kullanmam için pamuk getireceğim. İşte pamuk burada. Kendimi şöyle kurulayım saçımı. Tamam, kuruladım. Şimdi birazcık masaj yapayım. Ah tamam, masajım da bittiğine göre artık kendime krem sürebilirim. Hemen güzel tüylerime süreyim. Oh. Tamam. Şöyle hemen yayayım. Ah tamam, bitti. Bu kadar. Ah, harika, güzel bir banyo günü. Herkesin banyo günü aslında ama neyse, yine de benim banyo günüm. Hemen küveti şöyle yakınlaştırayım. Oh. Oh, çok güzel. Ah, banyo günlerine bayılıyorum. Ay. Suyun içine dalacağım şimdi. Hop. Ah. Ay. Bütün minişlerin banyo günü de sular kesilecek kesin. Bence bu kadar yeter.
Ben güzelce kullanayım. Havlum da yumuşacık. Allah, düştüm. Tamam, kullandım. Artık şöyle fön makinesi ne ya? Şöyle yapabilirim. Tarama zamanı. Tamam, işim bitti. Tertemiz oldum, pırıl pırılım. Gitme vakti. Ah, banyo günlerinden nefret ediyorum. Ama yine de banyo yapmak zorundayım. Ah, korkuyorum. Neyse. Tamam. Bunu yapabilirim. Banyo köpürdü. Ve köpürdü. Hemen şapkamı takayım. Evet. Taktım. Artık gözüm yanmayacak. Ne kadar dalin kullansam bile gözüm yanmayacak. Oh. Oh, battım, batıyorum. Oh, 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 oh. Oyuncağımı almayı unuttum. Ah, tamam, mavi topum olmadan asla banyoya giremezdim. Hemen kafama su dökeyim. Ay, gözüme giriyor. Ah. Aslında banyo günlerini birazcık da olsa seviyorum ya. Ah. Banyo günleri bana fazladan uyku zamanı veriyor. Uyumak gibisi yok. Au. Oh, tamam, bu kadar yeter, abartmayalım. Hey. Ah. Tamam. Artık saçımı kurulayabilirim. Ay, her yerimde de köpek var. Köpük var. Köpek ne ya? Her yerimde köpek var. İmdat. Tamam, şimdi şundan kulağımı temizleyeyim. Sonra işte ben kişisel bakımıma çok dikkat ediyorum.
Tamam, zaten kulağımda hiçbir şey yok. Şunu çek. Ben saçımı nemlendireyim. Dudağımı da nemlendireyim. Kendimi kurutayım. Hayır hayır, tarak değil. Ah evet, yanlış duymadınız, sıra benim banyomda. Ben banyo yapmadığım için fıs fıs sıkacağım. Fıs. Havlum nerede? Piu. Ah. Böyle çok daha iyi. La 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 la. Ah, banyo gibisi yok. Ah, su çok güzel. Vallahi küvet almaya hiç param yetmiyor. Oyuncağım. Arım olmadan asla yatamam ama arımı da suya sokmamam lazım. Olamaz. Arımı suya soktum. Ama arımın arkasında yapıştırıcı vardı. Aman bana ne ya arıdan. Allah'ım ya Rabbim. Konuşamıyorum. Ah. Kafamı birazcık masaj yapayım. Oo, çok güzel. Hop. Suya daldır ve çıkar. Ah. Allah'ım ya Rabbim. Neden böyle şeyler oluyor? Neyse aman boş ver, ben banyomu yapayım. Kurulandım. Hemen. Ben taranmaya ihtiyacım yok. Pıs pıs pıs. Görüşürüz. Lay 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 lay. Kim demiş atlar bıcı bıcı yapamaz diye? Benim bıcı bıcı yapma günüm. Wow! Bu nereye gitmiş ya? Aa, çok güzel. Aa, vız vız. Yine mi banyo yapıyorsun? Ben senin üstünde gezmeyi çok seviyorum ama. Banyo yapınca leş gibi kokuyorsun. Üzülme sivrisinekçik. Banyo yaptıktan sonra çamura girerim artık. Beni ısırabilirsin. Neyse. Çamurdayken hep yanıma geliyorlar zaten. La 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 la. Benim banyom bitti. Ah. Çok güzel bir banyoydu. Kendimi o kadar güzel hissediyorum ki. Hemen ya bu toynaklar için.
Toynaklarımı da yıkayayım. Tamam, şimdi dişimi fırçalama zamanı. Bu minnacık tarak da bana diş fırçası oluyor. Ne? Puh. Saçlarımı da tarayayım. Benim banyom da bitti. Evet, bu sefer benim banyo günüm. Wow! Ay. Ağzıma hep su girdi. Çıkacağım ben. Ay, banyo günlerini sevmiyorum. Neyse. Temizleyeyim kulağımı. Kocaman da kulağım var yani. Peruk ne ya? Saçımı da tarayayım. Hemen şimdi fıs fıslanma zamanı. Pıs. Fıs. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum ama ben bunu yemeyi bayılıyorum. Yani tamam. Anladın mı? Ya tamam yani banyo yapamaz olabilirim ama ben banyo yapmak istiyorum. Bu su da çok az. Hemen musluğu açayım. Musluk. Açayım. Musluk mu bozulmuş? Bir baksana. Baba. Ne oldu kızım? Ben biliyorum ikimiz de gelinciyiz. Banyo yapma gününü sevmeyiz ama ben banyo yapacağım. Yapamıyorum. Olmuyor. Sular açılmıyor. Sular kesilmiş. Evet kardeşim. Banyo yapmayı çok istiyorsan gir şimdi. Ben musluğu açacağım. Çık çık çık. Neden açılmıyor? Elliyor musun sen oradan? Yo. Musluk mu kırılmış ya? Şunu takayım. Heh, tamam. Ne oldu? Ne oluyor? Tık tık tık. Aa, kapı çaldı. Çık. Suları siz mi oynadınız? Neden ki? Çünkü sular kesilmiş.